İmamdan önce eğilip kalkanın perçemi ancak şeytanın elindedir diyor. İmamdan önce eğilip kalkanın. Allahu Ekber diyorsun. Mesela demeden adam eğilmeye başlıyor. Değil mi? Bu niye Allah vur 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 yapıyor? Allahu Ekber demeden kişi böyle eğilmeye başlıyor imamdan önce. İşte onun perçemi kimin elindedir diyor? Şeytanın elinde. Şeytan çekiyor, o geliyor. Şeytan çekiyor, onu geliyor. Düşün yani. Ya bırak şeytana ne tabi oluyorsun? Sonunda imamdan öteye nereye gideceksin yani? En sonunda yine selamda imamı bekleyeceksin. İmam selam verecek de. İmamdan evvel selam verebilecek mi? Yok. Ne acele ediyorsun? Bırak imamı bekle. Çok var böyle adama. İmamdan önce kafayı kaldırır. İmamdan önce eğiliyor. İmamdan sonra önce kalkıyor. Acayip. Ne acele ediyorsun? Komut veriyor bak sana imam. Ne diyor komut? Allahu Ekber. İmamla beraber gideceksin. İmamı geçmeyeceksin de. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bak intikal tekbiri. Seni intikal ettiriyor. Nereye? Atıyorum kıyamdan rükuya. Rükudan kavmeye. Kavmeden secdeye. Secdeden celseye. Tekrar nereye? Tekrar secdeye. İntikal ettiriyor seni. İntikal. Ne yapacaksın? İmama tabi olacaksın. Şu hadis-i şerif çok güzel, hoşuma gitti yani. Hepsi güzel olmasıyla beraber ama bak burada çok acayip bir tehdit var. Diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem innehu ye'ti alen nasi zamanun. İnsanların üzerine öyle bir zaman gelecek ki, insanların üzerine öyle bir zaman gelecek ki yusallune ve la yusallun. Namaz kılacaklar. Namaz kılacaklar ama namazsız olacaklar. Eyvah eyvah. Namaz kılacaklar ama namazsız olacaklar. Bu nasıl bir şey ya? İşte düşünsene. Kur'an yok. Abdest yok. İstibra yok. İstinca yok. Hiçbir şey yok. Ondan sonra tadil erkan yok. Namaza nasıl niyet edilir onu bilmez. İftitah tekbirini alırken ses çıkarmaz. Kıraat yaparken dudağını kımıldatmaz. Ağzı oynamaz. Düşün. Namaz yok. Bak şu hadis-i şerif bak. Bunu anlatın ha. Gittiğiniz yerlerde şunu anlatın. İnsanlar üzerine öyle bir zaman gelecek ki namaz kılacaklar ama namazsız olacaklar. Namaz kılacaklar ama namazsız olacak. Namaz yok yani. Kılıyorsun ama kabul yok. Kabul görmüyor. Yani namazın yok. Allah Allah. Ya Rabbi anlamayı nasip eyle.
Amin.
Sizin biriniz imamdan önce başını rükû